Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yorgan, yastık, nevresim, pike takım gibi şeylerin fiyatlarına bakacağız. Mesela hemen e, yorganlarla başlayalım. Küçük anti alerji, e, makinede yıkanabilir yorganlar sekiz euro. Böyle daha büyüğü olanlar var. Herhalde bakın double yazıyor. Duble iki metreye iki, bir buçuk metre. Böyle bu on sekiz euro işte. Makinede yıkanabilir, alerjik şey. Yastıklar var sekiz euro. İkili tane yastık. Süper yumuşak diyor. Yine anti alerjik, makinede yıkanabilir. Normal yastık boyutunda, yani klasik yastıklardan iki tanesi sekiz euro. on bir euroya e, böyle, e, şey özel yumuşak ortopedik yastıklar var ki <laughs> bunlardan bir tane almam lazım. Koyayım şöyle. Ee, onun dışında on euroya yine benzer ortopedik daha, e, farklı yumuşaklıkta olan bir yastık var. E, bu da güzel aslında. Sonra tekrardan yorganlara geçiyor. on beş euroya var. Böyle kral, e, iki, iki buçuk metre, iki metre gibi bir şey. iki otuza iki yirmi. O yirmi küsür euroydu. Bu, bunlar da double'lar. İşte kaç euro? on bir euro. E, yorgan fiyatları. Şöyle koyayım. <laughs> Burada pikeler var. Ee, böyle değişik altı euroya işte tüylü pikeler var. on sekiz euroya daha büyük pikeler var. Bunlar da bayağı güzel gözüküyor aslında. İşte büyükler var. yüz yetmiş beşe iki yüz on beş. Bayağı büyük pike yani. iki metreye bir seksen. Böyle tüylü bir şeyler var. Bu neymiş? yirmi sekiz euro. Böyle tüylü. <laughs> Şeyine göre, yani maddesine göre değişiyor kullanılan. on altı euroya var. Bunlar da on altı euro. Renk renk. Yani beş euroya da var küçükleri mesela. Ne yüz yirmiye yüz elli. Yine gerçi büyük yani. Ama bir kişinin boyuna gelmez işte. beş euroya da var. Böyle altı euroya da var. Biraz bazıları pamuklu, bazıları böyle kaşmerimsi bir şey. Tam bilmiyorum da. Kaşmer olmadığı kesin de <laughs> on dört euroya. Ee, böyle değişik şeylerden. Yani yılbaşı için var. Yılbaşı renkleri on iki euro. yirmi euroya var. İşte orta boyutları on iki euro, büyükleri yirmi euro. Pikelerde. Yastıklar var. Böyle, e, hazır <laughs> içi dolu yastıklar sekiz euro galiba. Ne kadar? Evet. E, koltukta kullanmalık. Böyle değişik türleri var. on euro. Yine iki tane. Böyle sekiz eurolar var. Gri renkli. Değişik renkli yastıklar. Burada da yastık kılıfları var. Sadece kılıf satılıyor. Bakayım.
İşte ne kadarmış? üç buçuk euro. İki tane ikili yastık kılıfı böyle. üç buçuk euro. Öze, üzerinde böyle desenler şey varsa dört buçuk oluyor. Böyle noktalı desen ya da kareli. Yani bir euro farkı var. İki tanesi. Bakayım tekrardan. İki mi bir mi tam emin değilim ama dört buçuk euro. Burada da nevresin takımları var. Bu bayağı değişik güzel bir nevresin takımına benziyor. Böyle düğmeler var. Ee, yine kral, e, seviye. Yani kral yatak için. Yani çift değil, iki buçukluk gibi düşünün. iki metre, iki buçuk metreye iki yüz yirmi santimlik. Bu ne kadarmış? Pahalıdır bu. kırk euro. Çünkü bayağı kaliteli, e, böyle şanşanlı bir şeye benziyor. Bu diğerleri on altı euro. E, o kral şeylerinin, nevresinlerin. E, bu, bu çift yatak nevresini on altı euro. Yine desenli iki metre iki metre. İki kişilik yatak. İşte yirmi euro var. Böyle çiçek desenli olanlar, değişik desenli, böyle siyah çiçekli. Bunlar ama özel, e, pamuk yazıyor bakın. Yani pamuk çoğunluğunda on altı euro. on altı euro böyle desenler. Ama bunlar yine premium diye geçiyor. Yani pahalı olanlar. Özel desen ve pamuk ağırlıklı olanlar. Böyle pembe bir şey var. <laughs> Yumoş yatak <laughs> mı desem. on altı euro. Ha, yumuşak ama. Düşürdüm. Koyayım şöyle. Onu toparlamaları lazım zaten. yirmi euro, e, onlardı. Normal şeyler var. E, yirmi euro yine. Çift kişilik, e, nevresin takımları. Daha farklı. Bu daha deminki desen. yirmi beş euro da var. on sekiz euro da var. Bunlar hala çift kişilik nevresin takımları ki bu yastıklar da var bunların içerisinde. Sırf şey değil. E, hem yorgan hem yastık on altı euro var. Bakın şurada aslında göz, gözüküyor nasıl olacağı yataklarda. Böyle değişik renkler var. Bakın on altı euro. Mesela yastığı böyle <laughs> yarı beyaz, yarı şey. E, mor mu desem artık, pembemsi mor.